Hangisi güzel diye resim çekiyor. Hangisi güzel? Hangisi güzel?
34 Giresun 44.
Bu arada kız değil erkek.
34 Giresun Denizli Denizli 44.
Tuna. Çevirsene.
Aracınızı lütfen bulunduğu yerden alınız.
Evet. Bugünün en kalabalık kategorisi. Ben hayvanların hakları yenmesin diye onları çok kalabalık yarıştırmayacağım. Yine organizasyon sahiplerinden Kangal İstanbul'un aslanı Ayaz ve Tuna Balta. Ayaz'a kuvvetli bir alkış alalım. Tuna, hem seyircilerimiz hem de köpek sahiplerinin bilmesi adına bu anonsu yapıyorum.
Abi hoş geldin.
Gerçekten güzel bir köpeğim var ama yarışma organizatörü olduğum için seni değerlendirme şansım yok. Tuna'yı kuvvetli alkışlarla ring dışına alıyoruz. Çok teşekkürler. Ayağına sağlık.
Hakan.
Getirdiğin için çok sağ ol. Şimdi bugün ringimiz biraz küçük. Köpeklerin birbirine yakın yürümemesi gerekiyor ve benim sizden şunu ricam var. Döndürebilir misin? Bakın. Sevgili köpek sahipleri, köpekleri birbirine karşı tahrik edersek yarışmayı bugün tamamlayamayız. Gerçi Aytu abi biz köpek yarıştırıyoruz. İlla aslan getiriyorum böyle formatı bozuyor ortama. Ne gerek var abi yani böyle. Biz köpek yarışması yapıyoruz. Seni tanıyabilir miyiz?
Aytuğ Üstün de Güllerin sahibiyim. 20-25 senedir
İsimden belli, pardon.
<laughs> 20-25 senedir bunların meraklısıyız. Elimizden geldiği kadar beslemeye çalışıyoruz.
Ayağına sağlık abi. Güllerin de maşallah var. Şimdi arkadaşlar şunu yapacağız. Problem çıksın istemiyorum. Köpeği gerçekten çok güçlü olan ve kontrol edemeyecek köpek sahibi var mı aramızda? Ben köpeğim giderse tutamam, zapt edemem diyen var mı aranızda? Yani şimdi hepsi birbirinden güçlü. Şunu bir deneyelim. Şöyle yapalım. Aytu abi, senden bir istirham var. Sakatlık çıkmasını istemiyorum. 4-4 yarıştırayım. Seni bir sonraki ringin ortasına gelebilir miyiz? Zahmet olmazsa. Aramızdaki mesafeyi açalım. Yavaş yavaş yürütüyoruz. Evet, aslanlara kuvvetli alkış İstanbullular. Sabahtan beri bekliyorlar. Aramızdaki mesafeyi koruyalım. Bak, tahmin ettiğim başıma gelecek. Sakin. Sakin sakin. Biraz mesafeyi koruyalım aramızdaki. Adam yarışmayacağım diye ring dışına gidiyor ya. <laughs> Aman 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 aman. Aman. Bak gel abi. Tamam, onu şöyle alalım. Kalalım. Duruyoruz. Tamam, duruyoruz abi. Bekliyoruz sevgili arkadaşlar. Bekliyoruz.
Sizi tanıyabilir miyiz? Toparlak. Şükrettin abi öncelikle ayağına sağlık. Geldiğin için çok teşekkürler. Anadolu Çoban Köpekleri son kategoride olduğu için yarışmanın sonuna kadar da nazımızı buzumuzu çekerek bizi bekledin. Fiziksel